O da bana yardım ediyor.
Dur.
Allah dayanır.
<laughs> Patisi mi geldi?
Ah, çok güzel olmuyor.
Maşallah be.
Bakalım gelen bana da sonra gidelim.
Tamam.
Sakin sakin. Selam arkadaşlar. Yepyeni bir videodan merhaba. Görmüş olduğunuz köpeğimiz Sultan.
Ver oğlum şuraya.
Murat Bey, Sultan'ı bir tanıtır mısın? Sultan kimdi? Hangi köpeğin yavrusuydu?
Sultan Zümrüt'le Tyson'ın kızı oluyor. Yani Acıpayam'da Saymaz'ın torunu oluyor. Daha büyük dedesine gittiğimiz zaman da Dev Seymen'in torunu oluyor artık yani. Onun soyundan geliyor.
Kaç aylık?
18 ay.
Evet, Zümrüt 18 aylıkmış arkadaşlar.
Sultan.
Maşallah. Sultan Zümrüt'ün yavrusu. Hiç eşleşme gerçekleşti mi bu köpeğimizin?
Yok. Daha büyümesini bekliyoruz açıkçası.
Gelişim sürecinde.
18 aylık oldu.
Kaç aylık? 18.
Şu an 18 aylık.
Evet.
Kızanı geçti. Bir kızanı geçti. İkinciyi
Birden fazla olmasın. Birden fazladır.
yaşadık. Bunlar genelde 18 aylıkken kızana geliyor. Büyük ırk olduğu için. Annesi de öyleydi. Bu da öyle.
Sultan.
Kalınlaşmış ayakları da.
Gel bakayım seni okşayayım. Zararsız gibi duruyor.
Bir şey yapmaz o. Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Atlayıverecekmiş gibi durdu.
Duruyor
<laughs> Gel, gel kızım.
Bu öyle korkarsa öyle yapar tabii.
Biraz ters duruyor gibi sanki.
Aynen ha.
Hadi gidelim oğlum. Gidiyoruz.
Bir açıklama alabilir miyiz? Nasıl besleniyor bu köpekler?
Tabii ki.
Maşallah burada 3 tane büyük ırk köpek var.
Normalde köpeklere bir öğün veriyoruz. Akşamları veriyoruz sadece.
Evet.
Yani küçükken 3 öğünden başlıyoruz da 2'ye düşürüyoruz. Sonra bu yetişkin halde olan köpekler için günde bir öğün veriyoruz. Genelde karma olarak veriyoruz yemleri. Böyle tek çeşit değil de mesela bir kısım mama, biraz pişmiş et, pişmiş kemik, bazen çiğ kemik, bazen Burada büyük başlar var mesela. Onlarda kesimler oluyor.
Evet. Ha, sakatat tarzı.
Onlarda ya da doğumlarda oluyor. Sakatatlar olsun. Doğumlardaki plasentalar var.
Evet.
Onlar çok besleyici. Onlardan veriyoruz. Hani hepsini beraber karıştırıp tek öğün olacak şekilde bir besleme yapıyoruz.
Aha. Bak ben mesela Boyka'ya şey vermiştim. İnek memesi. Özel almıştım. Bu hasta olduğu zaman gelişimini hani etkiliyormuş.
Evet.
İyi geliyormuş diye. Bence de sakatat iyi olur. Evet arkadaşlar. Zümrüt'ü de şöyle bir kayda alalım. <laughs> Bu ne ya? Ey maşallah be.
Az önce o sultanın anası o.
Sakin sakin. Bunun boyu birazdan uzamış ya. Samet yanındaki çocuk kaldın ha. <laughs> Kaç aylık şimdi bu?
Bu 3 yaşında şu an.
3 yaşında.
Atla. Gel. Gel kızım. Gel. Gel.
Al al.
Gel. Atla. Atla.
Al. Dur.
Allah kahretsin.
<laughs> Patisi mi geldi?
Ah, o çok güzel olmuyor.
Koş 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 koş.
Allah. Az daha dik dursa.
Maşallah be. Zümrüt gel. Gel kızım. Gel. Gel.
Saldırmasın emin.
Gel. Burada vermem zaten ya. Şey birazdan vermem.
Az bir şey döküver ya.
Bununla birlikte götürelim mi?
Sakin sakin.
Kaç aylık?
11 aylık. Bu Acıpayam Mesut Yumrukaya'nın şeyi Saymaz'ın kızı.
Saymaz'ın kızı. Evet arkadaşlar. Bu arkadaş yeni geldi.
Zümrüt'ün dayısının kızı oluyor artık.
Hayır. Evet dayısının. Bir de git oradan da ölçelim.
Hey maşallah. İki pehlivan geldi bir araya. Tehlikeli dakikalar.
Bu da yine yavru olmasına rağmen korkmuyor bak. Normalde giriyor da iş
Güzel ha.
Aynen maşallah.
yapmıyor.
11 aylıkmış arkadaş bu da. Hayret. Gel. <laughs> Sakin. Bu insana bir şey yapmıyor değil mi?
Yok yok. Bunun da bacağı arasında şey.
Art diyorsun.
Ne var?
Çabuk. Tamam. Kanama olmuyor şimdi.
Aferin.
O da bana yardım ediyor. Vardı o dişine orada oynaşıyorlar.
Evet ha. Kaptıracağız. <laughs>
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
<laughs>